Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Dengi Yayınları'nın Challenger TYT 3'teki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru. Bir A harfini modelin verilmiş. Sağdaki uzunluklar birbirine paralel, soldakiler birbirine paralel, ortadakiler paralel. 3 alfa, alfa ve 7 alfa veriliyor. Alfa isteniyor. Şu şuraya paralel, şu parça şu parçaya, şurası da şuna paralel. Şunu uzatırsam arkadaşlar, şu açı ne olur? 3 alfa yöndeşlikten. Şunla şu yöndeş. 2 iç bir dış açıya eşittir. Şuradaki açıyla alfanın toplamı 3 alfaya eşit olacağına göre burası 2 alfadır. Peki burası 2 alfa ise yöndeş açıdan dolayı burası da 2 alfadır. 9 alfa 360, alfa buradan 40 olarak bulunur. B seçeneği. 32. soru. Şekil 1'de verilen üçgen biçimindeki kağıdın iki köşesinden kesikli doğrular boyunca katlamalar yapıldığında köşeler üçgenin kenarları üzerine geliyormuş. Yani aynı doğru üzerinde katlanıyorsa, dikkat edin şimdi, şu B köşesi şuraya bir yere katlanıyor. O zaman kat izi her zaman 90'dır. Şuradaki açı 70 ise o zaman şuradaki açı nedir? 70'tir. Aynısı yukarıda oluyor. Şu şuraya eşittir. Yani A köşesi katlanıp A üstüne geliyorsa şu açı kaç? 40. O zaman burası da 40'tır. 40, 70, 110. X'e kaç kalacak? 70. 33. soru. Şekil 1'de ebatları 8-16 olan dikdörtgen biçiminde fotoğrafın tablet üzerindeki görüntüsü verilmiş. Tablet yan çevrildiğinde orantılı, boyutları orantılı olacak biçimde şekil 2'de dikdörtgene tam oturuyormuş. Bu şekiller benzerdir o zaman. Yani şuradaki dikdörtgen büyük dikdörtgene benzer oluyor. Çünkü oraya oturuyor. O zaman şunu diyebiliriz. Şurası x tabii ki. Şurada verilmiş. Tabletin kısa kenarı, fotoğrafın kısa kenarı 8.
Tabletin kısa kenarı 16. 2 kat. Uzun kenarı nedir? Resmin 16. Büyüğün uzun kenarı kaç? X. 8, 16, 16. O zaman burası ne olması lazım? 32. 34. Nazan açıları 30, 60, 90 olan 3 tane eş gönyeyi şekildeki gibi düz bir zemin üzerine kenarları çakışacak biçimde yerleştirmiş. Kısa kenarda 2 kök ise A ile C köşeleri arasındaki uzaklık isteniyor. Şu uzaklık. Şimdi şurası 30 hepsinde. Burası da 30, burası da 30. Demek ki 90 şu köşe. 30'un karşısı 2 kök 3 ise hipotenüs 4 kök 3'tür. 60'ın karşısı ne olacaktı? Kök 3 katı 6 olacaktı. Bu hipotenüs şu hipotenüs de aynı. O zaman burası da 4 kök 3. Şimdi Pisagor yapalım. Şurası 90 olduğu için. 36 artı 4 kök 3'ün karesi 48. O da ne yapar? 84. Yani kök 84. 84'te kimdir? 4 çarpı 21'dir. 2 kök 21 olarak x'i bulmuş oluruz. 35. ABC dik üçgeni. Hatta bu kim? 9, 12, 15 üçgeni. Değil mi? 12, 15. İçeriden 45, 45, 90'lık bir parça çıkarıyor. O zaman burası 4'tür. Şurası 5'tir. Oluşan parçaların alanlar farkının pozitif değeri. Şurası 4. Bu alan nedir? 4 kere 4, 16 bölü 2, 8. Diğerini bulmak için büyüğü bulalım. 9 çarpı 12 bölü 2'de ne yapar? 54. Tamam 54. Şu 8'i çıkarırsak, 54'ten 8'i çıkarırsak 46 olarak şu parçayı bulmuş oluruz. Oluşan parçaların alanlar farkı. Şimdi 46'dan tekrar 8'i çıkar. 38. Parçaların alanlar farkı. 36. soru. Bir yamuk veriliyor. DC alt kenarın üzerine katlanıyor. Şekilde gösterilmiş zaten.
Ve AEC şu açı ölçüsü ABC'nin 3 katı. ABC'de şurası. Alfa ise 3 alfa. B açısını zaten ABC'yi 40 veriyor. Burası 40. O zaman 3 alfa ne olur? 120. ACB açısı isteniyor. Şuradaki açı. Şimdi katlanmışı geri açalım arkadaşlar. Şöyle geri açtık. Şu kenar şu kenarın üzerine, şu kenar da şu kenarın üzerine geliyorsa şu açı da şu açının üzerine gelecek. Şurası da şuraya gelecek. Hatta o noktada ters açıdan buraya gelir. Bunlar nokta nokta olur. Yani 120, 30, 30 olur. Yani şu açıyı ne bulduk? 30 bulduk. 30, 40, 70. Buraya ne kalacaktır? 110. 37 çokgen sorusu. Bir sekizgen var, bir de altıgen var. Bunların iç açıları nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bir çokgenin dış açıları toplamı 360'tır. Altıgense 6'ya bölerim, dış açıyı bulurum 60. Dış açısı 60 ise iç açısı 120'dir. 360'ı 8'e bölerseniz dış açısı 45'tir. İç açısı da 135'tir. 180'i tamamlayan açı. Şimdi şu açı 120. Komple kaçtır? 135. Şuraya ne kaldı? 15. Bir de şu kenarlar ortak olduğu için hepsine çift çizgi koyarsanız, hatta dışarıdakileri de koyarsanız, bakın orada ikizkenar oluştu. Şu açıyla şu açı ne olur? Aynı olur. Şöyle büyütelim. Noktalı açılar. Tepe açısı 60, 15 ise geriye ne kaldı? 165. Bunu da 2'ye bölersem 82,5 olur. Yani şuradaki açı 82,5. Hepsi kaç? 135. 135'ten 82,5 çıkarsa 5, 2, 4. 42,5 olarak x'i bulmuş oluruz.
38 bir analitik sorusu. Bir dikdörtgen var birinci bölgede. Köşelerinden bir doğru geçiyor. O doğru da şu doğru. X yerine 0 verirsem y'yi kestiği noktayı, y yerine 0 verirsem 3x 30, x eşittir 10. Şurası 10'muş. X'e 0 verdim. 4y 30, y ne olur? 15 bölü 2. Şimdi D noktasının x'i k, y'si de ne verilmiş? 6. Demek ki burası 6. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Eğimi nedir? 4y eşittir eksi 3x artı 30. Y eşittir eksi 3 bölü 4x artı 30 bölü 4. Orası önemli değil. Yani 3 bölü 4. Şu açının tanjantı 3 bölü 4 ise karşıda 6 varsa burası nedir? 8'dir. 6 kere 8 de nedir? 48 dikdörtgenin alanı. 39. soruda katı cisim sorusu. Bir kare prizma görüyorsunuz. Yüksekliği 10 olan, hatta iki tane. Birini dikey, diğerini yan yatırmış. Şurası 4'tür o zaman. Şurası 10'dur. Şurası 4'tür. A ile B arası mesafesini arıyorum. Aşağı doğru inersem burası 6 olur. 4 şurası. Yüzeyden şöyle gelirsem şurası dik olur. 4 ve 10. Kök içinde ne yapar şu yerden gelen? 116. Bir daha Pisagor yapalım. X kare eşittir 116 artı 16. 36. Şurası 4'tü. Diğeri de 36. X kare eşittir 152. Evet. X eşittir kök 152. O da kaç yapar? 4 tane 38, 4 çarpı 38, 32, 52. Evet. C olarak karşımıza çıkacaktır.
40. soru. Beşer tane birim küpten oluşan aşağıdaki cisimlerden hangisinin yüzey alanı diğerlerinden farklıdır? Hepsini hesaplayacaksınız. Mesela A şıkkında 1, 2, 3, 4, 5. 5 de arkada var. 10 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yanlamasına da yan yüzeylere bakın 12 tane çıktı. Toplam 22 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20. Şunları da alalım. 22. C şıkkına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de arkada var. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 22 tane de burada var. Bozulmadı hiç. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de altta var. 10. Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu da olmadı. E şıkkı demek ki farklı olandı. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Arkada da var. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 20 yüzey oldu. Farklı olan E seçeneği. Kolay bir denemeydi arkadaşlar. Baya baya kolaydı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.